Şimdi sen evinize hırsız girdiği için o kadar panik oldun öyle mi?
Evet dedim ya.
Motora atlayıp beni eve bırak dediğinde de ağlıyordun.
Sana öyle gelmiştir. Annemle ablam evdeymiş. Ben de korktum, panik oldum. Anormal bir durum yok yani.
Ne çalmış hırsız?
Annemin gümüş yemek takımını, işte ablamın Swarovski elmaslarını, babamın 250 inç LED televizyonunu falan toplamış, almış götürmüş. Ay bir de benim elmas gerdanlığım vardı. Çalacak tek bir şey bile bulamamış. Tamam mı?
Bırak laf salatasını. Bir şey saklıyorsun benden.
Evet saklıyorum. Her şeyi sana söylemek zorunda mıyım?
Zorunda değilsin. Ama söylersen sorun neyse çözmene yardım ederim.
Edemezsin. Ailevi bir problem diyelim ama bak sağ ol yine de. Teşekkür ederim. Selam.
Aysel, senden bir şey isteyeceğim.
Söyle.
Hani senin şu arkadaşın var ya, işte ondan bana o motorcunun adını soyadını öğrenir misin? Ama böyle benim için olduğunu falan çaktırmadan. Hani böyle laf arasında falan. Ya sen yaparsın.
Ya aman ne yapacaksın, tipim değilsin demiş işte.
Ya tamam işte ben de onun o kibri, o özgüveni nereden geliyor onu araştırıyorum. Bir sosyal medyasına girip bakacağım. Ya Aysel hadi yaparsın sen lütfen.
İyi tamam. Ama bak söz vermiyorum. Elimden geleni yapacağım.
Ya bir tanesin sen. Hadi çok öpüyorum.
Begüm nerede? Bir saattir bağırıyorum odamda.
Begüm nerede biliyor musun babaanneciğim? Hani teyzemler hırsız girdi ya dün akşam. Her yeri dağıttı filan. İşte annem onun yanına gönderdi yardım etsin diye.
Oh maşallah. Eşyalarımızı alsınlar, giysilerimizi alsınlar. Bir almadıkları hizmetçimiz kalmıştı.
Tamam sen ne isteyecektin Begüm'den? Söyle bana ben hazırlayayım.
Yok yok, yapamazsın sen şimdi. O bana bir bitki çayı hazırlayacaktı.
Ya tamam ben yaparım sana.
Yapar mısın?
Yaparım tabii.
Tamam.
Yapıyorum şimdi. Çok güzel bir karışımım var sana ondan yapacağım.
İyi hadi. Tamam. Limon da koy içine.
Tamam.
Aleyna ortaya geldi. Şimdi dersine çalışmaya başlayabilirsin.
Çalışalım bakalım.
Bu Aleyna'nın gizli sosyal medyası. Buraya sadece en yakınlarını kabul eder. İşte prensesimizin dünyası.
Aleyna Erdemli. Kuşları çok seviyor galiba.
Arada öyle dürbününü alıp kuşlara bakmaya gider. Ya o kadar çok boş vakti var ki. Gökyüzünde ne varsa sever.
Bu resimler onun mu?
Hı hı.
Ben onun gibi bir kızın sadece elbise eskizi çizeceğini sanırdım. Bu resimlerde acıklı ve derin bir taraf var. Çok iyi. Baya baya iyi.
Çıkar şunu çocuğum. Aferin. Hadi çok güzel oyna.
Çocuğu alalım yerine. Repliği ezberledi değil mi?
Tabii tabii. Ezberi kuvvetlidir. <clears throat> Hatta okulda musamereler de hep buna başrol verirler.
Adın ne ufaklık?
Bir dakika. Dur çocuğum. Dur düzeltelim. Aferin. Heyecan yok. Heyecan yok. Aferin.
Adın ne canım?
Aysel.
Oyun deyince rolünü oynamaya başlayacaksın Aysel. Hazır mısın?
Hazır.
3, 2, 1, oyun.
Benim babam çok güzel köfte yapıyor. Dolabı açıyor, paketi çıkarıyor, tavaya köfteleri koyuyor. Hokus pokus çok güzel oluyor.
Çok da parlak değil ha.
Sırayla alıyoruz lütfen.
Biz seçmelere katılmayacağız. Kızım kuzenine destek olmak için geldi, hemen çıkacağız.
Meral.
İyi şanslar Aysel, sen benim birincimsin.
Ah teyzesi dillerini yesin. Aysel birinci olacak, seçilecek, hayatı kurtulacak. Aferin sana.
Kızınızdan da bir deneme çekim alabilir miyiz acaba?
Aa, <laughs> yok. Olmaz. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Acayip bir ışığı var ama bunu değerlendirmek lazım.
Anne ne olur ben de ünlü olmak istiyorum.
Bak şimdi. Babasına sormam lazım.
İsterseniz önce biz bir deneme çekim alalım. Sırma sen rol ezberlet, sen de kalk. Çok kısa zaten birkaç cümlelik bir şey. Canım sen de şahaneydin. Geldiğin için teşekkürler.
Beni seçmeyecekler mi anne?
Seçmeyecekler. Aç gözlü. Bir şey de bize bırakın be.
Yeter. Tamam. Hatmettin. Aleyna ölümüne dürüsttür. Çok dürüsttür. Yani başkalarını da kendisi gibi zanneder. O yüzden herkese inanır. İyidir bir de. Çok iyidir. Onun dışında öyle normal, zengin bir şımarık kız.
Ölümüne dürüst, yalan söylemez, çok iyi. Melek mi bu ya, nedir? Aysel, bana bu kadar bilgi yetmez. Onun hakkındaki en ufak şeyi bile öğrenmek istiyorum.
Öğrendin işte. Allah Allah. Aleyna normal iki oda bir salon bir kız ya. Üf.
Ne?
Oo, iyice babam gibi konuşmaya falan başladım ben. Gidiyorum. Maalesef bazılarımızın öyle çok boş vakti yok. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.